Fakat Dicleliler de söylendiği kadar büyük bir aileymiş. Ya ne o gösteriş, şaşa, inanılmaz. Gerçi bizim oralarda da vardır böyle aileler. Ama bunlarınki bir başkaydı ya. Gözümle görmesem inanmazdım.
Evet. Babamın görev yaptığı yerlerden birinde biz bir kere böyle bir aşiret düğününe gitmiştik. Sünnet düğünüydü. İlginçti yani. Gece ilerleyen saatlerde yenildi içildi falan, artık kalkalım dedi babam. Tam kalkarken iki tane adam geldi. Hakim Bey nereye daha silah atacağız dedi. <laughs>
<laughs> Hayır, hakime söylüyorlar bir de.
Evet. Bir de babam ağır ceza hakimi. <laughs> Yani babam da benim olduğum yerde kimse silah atamaz dedi. Bizi topladığı gibi <laughs> hemen arabaya bindirmişti.
Allah rahmet eylesin.
Amin.
Kim?
Bilmiyorum ki, tanımadım bir numara. Efendim buyurun.
Güzide Hanım.
Evet benim. Buyurun, kimsiniz?
Merhaba, ben Cengiz Tokipek, cezaevi müdürü. Gündüz görüşmüştük. İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Buyurun. Bir şey mi oldu?
Maalesef kötü bir olay oldu. Hakan Sezeroğlu bir kavgaya karıştı ve bıçaklandı.
Nasıl bıçaklandı?
Detayları bilmiyorum. Tahkikat yeni başladı daha. Fakat durumu ağır olduğu için biz şu anda hastaneye geldik. Bilmek istersiniz diye sizi aramak istedim.
Çok teşekkür ederim. Bu bilgi iyi oldu. Sağ olun. Tamam. Teşekkürler.
Ne olmuş?
Hakan bıçaklanmış.
Ne diyorsun ya? Evet. Nasılmış peki?
Vallahi müdür ağır dedi.
Ne yapacağız Güzide? Ne yapalım? Ne diyorsun?
Bilmiyorum Sezai. Gerçekten bilmiyorum. Ya oysa, ya oğlumsa?
Güzide bak, sen ne diyorsan tamam mı? Ne diyorsan yaparım ben. Döneriz Ankara'ya gideriz istiyorsan, tamam?
Müdür bey,
Hah, Güzide Hanım. Merhaba, merhaba.
nasıl durumu?
Doktorların çıkmasını bekliyoruz biz de.
Müdür Bey nasıl olmuş peki olay? Hakan nasıl bıçaklanmış Allah aşkına?
Telefon sırasında itiş kakış oluyor. Mahkumlardan birisi bıçaklıyor.
Hakan Sezeroğlu için bekliyoruz.
Evet. Evet. Nasıl?
İç organları ciddi hasar görmüş durumda. Gerekli müdahaleyi yaptık. Yalnız ameliyat alınması gerekiyor acil olarak.
Alınsın o zaman.
Maalesef şu an bu operasyonu yapabilecek cerrah yok hastanemizde.
Nasıl yok?
Cerrah arkadaşlarımızdan biri yurt dışında kongrede, diğeri de raporlu. Şehir dışında.
Hayır, yani biliyorsunuz tutuklu olduğu için başka hastaneye de sevk edemeyiz.
Evet.
Ne yani şimdi çocuğu göz göre göre ölüme mi terk edeceğiz Allah aşkına?
Gerekli makamlara bir cerrah yollamaları için yazı yazdık. Aslında siz dışarıdan bir cerrah ayarlayabilirseniz burada yapabilir operasyonu.
Yani İstanbul'da olsa tanıdıklarımız var da burada kimseyi tanımıyoruz ki biz. Sizin bir meslektaşınız falan yok mu yönlendirebileceğiniz?
Var aslında bir iki cerrah arkadaş. İsterseniz iletişime geçirebilirim sizinle. Yalnız dışarıdan gelen doktorların devlet masraflarını karşılamıyor, bilginiz olsun.
Evet, biliyorum. Tamam, evet. Ben masrafları karşılarım. Siz cerrah arkadaşınıza haber verir misiniz? Bence çok yavaş hareket ediyor bu hastane.
Yoldaymış. Öyle dediler. Birazdan gelir bence.
Geldiler.
Hastamızın yakınları.
Geçmiş olsun. Hastanın neyi oluyorsunuz?
Hanımefendinin oğlu yani olabilir. Öyle bir durum söz konusu.
Yani biraz karışık bir hikaye.
Kurtarabileceksiniz değil mi doktor bey? İyileşecek hastamız.
Açık konuşmak gerekirse hemşire hanım da bana verdiği bilgiye göre hastanın durumu çok kritik. Ama elimizden gelen gayreti göstereceğiz. Hiç şüpheniz olmasın.
Sağ olun.
Hasta hazır mı? Aldınız mı içeri?
Hazır hocam.
Geçelim o zaman.
Otur Güzide. Otur gel. Kötüyü düşünme.
Hı hı.
İyi düşün, iyi olsun Güzide. Bak apar topar geldin, doktoru buldun. Çocuğun ameliyat olmasını sağladın. Daha ne yapacaksın?
Evet.
Evet Güzide Hanım, elinizden gelen her şeyi yaptınız. Artık doktorların elinde. Hatta siz biraz dinlenmek ister misiniz?
Yok yok, hayır hayır, ben dinlenmek istemem. Sağ olun, bekleyeceğim. Yani bekleyeceğiz. Sezai sen.
Peki.
Saat kaç oldu?
Yani 3 saati geçti.
Nasıl geçti doktor bey?
Hastanın karaciğeri ve pankreası yırtılmış. Onarımı yaptık. Ama hasta çok kan kaybetmiş. Hala kritik durumu. Önümüzdeki 12 saat çok önemli. O yüzden müşahede altında tutacağız. Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Teşekkürler.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Otur istersen.
Benim bir telefon etmem lazım. İzninizi istiyorum.
Estağfurullah. Ya seni de yoruyorum böyle. Alakan olmayan işleri. Benimle birlikte gelmek zorunda kalıyorsun.
Aşk olsun. Seni ilgilendiren her şey beni alakadar eder, tamam mı? Sen nasıl istiyorsan öyle yaparsın. İstiyorsan bekleriz burada. Ne zamana kadar istersen. İstersen gidelim. Sen nasıl istersen.
Beni ayıplama da. Ben ne istediğimi bilmiyorum.
Kalbinin sesini dinle. Kalbin ne söylüyorsa öyle davran.
Eğer gerçek annem sizseniz ben de öğrenmek isterim tabii bunu. Hakkındaki suçlamaları duymuşsunuzdur. Hatta içinizden şu çocuğa bak. Suç makinesi gibi. İnşallah benim oğlum çıkmaz diyorsunuzdur.
Yok, hayır.
Yok yok, hepsi iftira mı? Hepsi iftira Güzide Hanım. Bakın bana kumpas kurdular. Başkalarının ayağına bastığım için. Ama göreceksiniz. Ben bütün bu suçlamalardan başım dik, alnımda apaçık çıkacağım.